Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs.
Ben Mert.
Bugün sizlerle birlikte yaptım yapmadım seçim oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oyundan kaçış yok. Hadi sizlerle birlikte başlayalım.
Taş kağıt makasla başladım.
Evet.
İlk önce hangisi çekecek diye.
Bu abimin kartı. Bu da benim kartım. Yaptım yapmadım yazıyor üzerlerinde. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle gösterelim.
Hangisi yaptım, hangisi yapmadım. Bu yaptım, öbürü yapmadım.
Evet. Taş kağıtla makasla başlayacağız. Kaybeden başlayacak.
3 kere. 3 kere yapacağız.
Elini göster. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
1-0.
1. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
2-0.
Taş kağıt makas.
3-0. Ben başlıyorum arkadaşlar.
Ben başlıyorum arkadaşlar.
Ben başlıyorum arkadaşlar.
En son ben yenildim abi.
Yenen başlıyor.
Yenilen dedim ben sana. Karıştırmadın daha. Her neyse başladı abim.
Ben. Hiç telefonunuzu veya tabletinizi kırdınız mı ve çatlattınız mı? Yapmadım.
Yapmadım. Katla bunu.
Bunu çıkart.
Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim kağıdımızı. Bir tane seçtim. Hiç kıyafetlerinizi kestiniz mi? Şöyle.
Ben yaptım arkadaşlar.
Yapmadım gösteriyorsun. <laughs> Ben de yaptım arkadaşlar.
Yaptım. Ben yaptım arkadaşlar.
Tamam. Bunu da kapatalım. Sen de sıra. Şöyle göstereyim.
Hiç banka soydunuz mu?
Yapmadım.
Yapmadım.
Asla. Yani bu yaşta asla yapılmaz da. Hiç yemek yaptınız mı?
Yaptım.
Yaptım. Düşürdüm.
Hiç banyo yaptınız mı? Yaptım.
Elbette yaptım.
Bu nasıl bir sorudur?
<laughs> Hiç tamir yaptınız mı?
Yaptım.
Doğrusu ben bilgisayarımı tamiri yapmaya uğraşmıştım da. Yani yaptım sayalım bunu.
Fuck.
Bakma. Ben de çekeyim ama.
Hiç kıyafetlerinizi yırttınız mı?
Elbette yırttım.
Evet. Bu soru zaten yok muydu?
Diğeri kestiniz miydi? Çektim. Hiç altınıza yaptınız mı? <laughs>
Evet yaptım ama küçükken.
Yani bebekken tabii ki de yapılıyor. Ben de yaptım. Yani bebekken herkes yapmıştır. Yani bu yaşa geldik artık yapmayız.
Arkadaşınızın kıyafetlerine lavabonuzı yaptınız mı?
Tuvaletinizde. Yani tuvaletlerinizi. Kedi çık şuradan.
Yapmadım.
Ben de yapmadım. Yapmadım.
Bizim sipsimizi de şöyle gösterelim.
Evet. O da yarışmacımız. <laughs> O okusun bari. Hiç okulda kaçtınız mı?
Evet.
Hayır. Hiç yapmadım. Asla hiç okuldan kaçmadım.
Evet, çok kaçtım okuldan. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar kanalımızı beğendiyseniz likeleyin lütfen.
Like, abone olmayı unutmayınız.
Beğenmediyseniz yani sizedir yani size göre. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.